Merhaba arkadaşlar, Kafadan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerde OBS'de görmüş olduğunuz şu yayını ön izle veya yayını başlat dediğinizde ekrana gelen DirectX 10 hatasını alıyorsanız ve tamam dediğinizde atıyorsa arkadaşlar, bu videoda %100 çözüme ulaşacaksınız. Bakın, yayını başlat veya yayını ön izle diyorum, ekrana şu hata geliyor arkadaşlar, DirectX 10 hatası. Şimdi bu hatanın size %100 çözümünü göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, size videonun açıklama kısmında bir link vereceğim. O linke gideceksiniz. Orada arkadaşlar 32 bit veya 64 bit kısımları var. Bilgisayarınız 32 bit 32 bit, 64 bit ise 64 bit seçeneğine tıklayıp indiriyorsunuz arkadaşlar. RAR dosyası halinde geliyor. RAR dosyasının halinde arkadaşlar şu dxcpl dosyası var. Zaten hiç kurmanıza gerek yok. Direkt X'e tıklayıp çalıştırın arkadaşlar. Bakın. Çalıştı. Böyle geldi. Sonra Edit List diyoruz arkadaşlar. Buradan şu noktalı kısma tıklıyoruz. Ve arkadaşlar OBS'niz nereye kuruluysa, ben iki yere liste Program Files OBS klasöründe kurulu. Bakın. Sizinki her nerede kurduysanız programı oraya giriyorsunuz ve şu OBS uygulamasına aç diyorsunuz arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi OBS uygulaması buraya geldi arkadaşlar. Sonra OK diyoruz. İkinci bir kısım, buralardan hiçbir şeye dokunmayın arkadaşlar. Şu none yere yazan yer arkadaşlar 10 alt 0 yapın ve şu force warp tiki işaretli değilse %100 tıklayın, işaretleyin arkadaşlar. Uygula deyin. Tamam deyin arkadaşlar. Şimdi Open Broadcaster Software'e giriyoruz. OBS'ye girişimizi yapalım. Gördüğünüz gibi bir görüntümüz vardı. Yayın ön izle diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yayını çok güzel bir şekilde ön izledi. Resmimiz geldi. Ön izlemeyi durdur, yayın ön izle. Bakın, gördüğünüz gibi az önce almış olduğumuz hata gitti arkadaşlar. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.